Merhaba, ben bugün size Selvi Hanım'ın 6,5 yaşındaki yakışıklı oğlundan bahsetmek istiyorum. Oğlu halsizlik, yorgunluk, iştahsızlık, çabuk yorulma, merdiven çıkamama şikayetleriyle bize başvurdu. Yapılan tahlillerde Hashimoto tiroidi olduğunu saptadık ve tedaviye başladık. Beklentimiz çok kısa bir sürede bu şikayetlerin kaybolması. Şimdi Selvi Hanım'dan oğlunu dinleyelim.
Merhabalar, ben Selvi. 6,5 yaşında bir oğlum var. Aşırı derecede halsizlik vardı oğlumda. Bisiklete binemiyor, merdiven çıkamıyordu. İştahsızlığı vardı. Bu nedenle kilo kaybımız oluşmaya başladı. Agresif tavırları vardı. Çok çabuk her şeye sinirleniyordu. Bu şikayetlerle doktorumuza başvurduk. Doktorumuz tiroid bezlerinin çalışmadığını ve bunun neden olduğunu, bunun da gelişim ve büyümesine engel olabileceğini söyledi. Sizlerin de geç kalmasını istemiyorum. Çok kısa bir süre içerisinde doktorunuza başvurmanızı rica ediyorum.
Selvi Hanım'ın oğlunda olduğu gibi çocuklarda hipotiroidin en sık nedeni Hashimoto tiroidi. Özellikle iyot eksikliği olmayan bölgelerde Hashimoto tiroidi hemen hemen tek neden çocuklarda hipotiroidin hipotiroidi açısından. Bu çocuklarda özellikle başlıca şikayetler halsizlik, yorgunluk, üşüme, soğuğa tahammülsüzlük, saçlarda dökülme, cilt kuruluğu, kabızlık, merdiven çıkamama gibi şikayetler ortaya çıkmaktadır. Kızlarda adet düzensizlikleri olabilir. Özellikle bu çocuklarda tipik bulgulardan birisi okul başarısının azalması. Son zamanlarda okul başarısı azalan çocuklarda mutlaka akıllı olması gerekiyor. Diğer taraftan böyle çok yorgunluk, halsizlik nedeniyle sportif faaliyetlerde katılmadan kaçınma ve bu şikayetler varsa onlar o çocuklarda değerlendirilmelidir. Bunların kemik yaşlarının olgunlaşmadığı için kemik yaşları da geri kalmaktadır. Diğer taraftan tiroid hormonu bütün vücudu etkilediği için tiroid hormonun azlığı bu çocuklarda boyu uzamamasına rağmen kilo alımı görülmektedir. Kısa boylu tombiş çocuklar olmaktadır. Onun için de özellikle kısa boylu ve tombiş ise çocuk bu açıdan mutlaka değerlendirilmelidir. Bu çocuklarda geç kalımı söz konusu aslında çok sık gözükmektedir. Özellikle ailede hipotiroidi varsa çok sık gözükmektedir. Ailede hipotiroidi olan çocukların düzenli kontrolleri ve bu anlattığımız şikayetler ve Selvi Hanım'ın o çocuğundaki gördüğümüz şikayetler gibi şikayetler olan çocuklar mutlaka ve mutlaka kontrol edilmeli.